Duct Insulation komutu Holixa MEP Tools içerisinde bulunur. Bu komut ile dilediğiniz kanal, boru ve üzerinde bulunan aksesuarlar için kullanılmasını istediğiniz yalıtım malzemesini ve kalınlığını seçerek projelerinizde kolaylıkla gösterim sağlayabilirsiniz. Komut penceresinin içerisinde projenizdeki sistemlerden dilediğinizi seçerek sistem içerisindeki tüm elemanları listeleyebilir, listenizde bulunan elemanlar için farklı yalıtım tipi ve kalınlık değerlerini girebilirsiniz. Listelenen elemanların karşısında o elemana ait isim ve boyut bilgileri bulunur. Satırın sonunda Insulation sütunu altından projenizde oluşturmuş olduğunuz izolasyon malzemesini seçmeniz gerekir. Thickness sütunu altından izolasyon kalınlığı değerini klavyenizden milimetre olarak girebilirsiniz. Komut penceresi içerisinden Type, Name, Diameter, Insulation veya Thickness başlıklarına tıkladığınızda listenizi tıkladığınız başlığa göre gruplandırarak akıllı bir sıralama oluşturur. Örneğin Type başlığına tıkladığınızda listenizde bulunan aynı tip elemanları bir arada görüntülersiniz. Projelerinizde kullandığınız izolasyon bilgilerini text dosyası olarak dışarıya export alabilirsiniz. Bunun için komut penceresi altından Save komutunu tıklamanız gerekir. Load komutu ile farklı projelerde hazırlamış olduğunuz yalıtım kalınlıklarının text dosyasını program içerisine aktararak aynı elemanlar için kullanabilirsiniz. Listeniz hazır olduğunda Create Insulation ile izolasyonlarınızı proje içerisinde gösterebilirsiniz. Oluşturmuş olduğunuz yalıtımları Remove Insulation ile tek seferde kaldırmanız da mümkün.